Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen ve ünlü çift OZAN AKBABA ve Sinem Ünsal'ın yepyeni karelerini getirdim. İşte diziden birbirinden yeni kareleri gelen OZAN AKBABA ve Sinem Ünsal'ın muhteşem karelerini bir araya topladım ve sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Çiftin diziyle yeni rekor kırması devam ediyor. İşte her bölümde yeni rekor kıran OZAN AKBABA ve Sinem Ünsal'ın başrolünü canlandırdığı Uzak Şehir dizisinden muhteşem kareler paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de OZAN AKBABA ve Sinem Ünsal'ın yeni bölümlerden muhteşem karelerini anında kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı, videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için yepyeni paylaşımlar getirmeye devam edeceğim. Yorumlarınızı da almayı bekliyorum. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşçakalın. İyi seyirler.